Efsane bir emoji bizi çok mutlu edebilir. Evet, Daryl. Tıklıyoruz. Zafer rozetlerine tıklıyoruz. Zafer rozetlerine tıklıyoruz. Bunu yalnız ne böyle hemen açıldı. Daryl, Carl ve Carl'ın kızgını ve Carl'ın okey çıktı. Şuradaki ücretsizi de açalım. Bir yazdım, onda Poco çıktı gördüğünüz gibi. Poco çıkmasın buradan. Hayır be. Aa, yalnız Barley'nin emojisi güzelmiş. Pin paketi abi. İlk başta pin paketi. İnşallah Barley çıkmaz. Artık şu Shelly'nin kalpli olanı lütfen çıkar mı? Hadi. Dükkana giriyoruz. Rozet paketine tıklıyoruz. Selam çok değerli arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyorum ki gayet iyisinizdir. Evet, bu videoda başlıktan ve kapaktan gördüğünüz gibi 11 tane rozet paketi, 11 tane mega kutu açacağız. Bakalım bu 11 tane mega kutudan ve 11 tane rozet paketinden nasıl emojiler çıkacak, nasıl pinler çıkacak? Toplamda 11 tane hesabım var. Hatta 12 tane var ama ana hesabımda pinleri ve mega kutuyu açtığım için mega kutunun videosunu atmıştım zaten. 29 gün süren bir tane, 22 gün süren bir tane ödül etkinliği var diye onunla bahsetmiştim. Ama pin paketini açtım. Sonradan aklıma geldi böyle bir video çekmek diye. Madem o kadar hesabım var, madem de herkese pin paketi veriyor oyun, onunla alakalı bir video çekeyim dedim. Bakalım 10 tane mega kutudan bakarsınız Leon çıkar. Yeni açmış olduğum hesaba bir tane efsanevi çıkar. Harika olmaz mı? Mükemmel olur. Sonrasında açmış olduğumuz 10 tane pin paketinden de bakarsınız Shelly'nin şu en güzel şu kalpli emojisi falan çıkar. O çıkarsa da harika olur. Videonun giriş kısmına koymuşumdur eğer çıkarsa da. Şimdi arkadaşlar dilerseniz teker teker yan hesaplarımdan pin paketlerini açmaya başlayalım ve hemen peşinden de mega kutuları açmaya başlayalım. Bakalım nasıl bir video olacak, bakalım neler çıkacak, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, şu an ikinci hesabıma geçtim. İkinci hesabımda ikinci klanda lider. En alt sırada 9000 kupayla <laughs> 9000 kupayla en alt sıradayız. Şu anda dükkana giriyorum. Evet. Ücretsiz mega kutumuz ve rozet paketimiz. Zafer rozetleri daha doğrusu. İlk başta ücretsiz mega kutudan başlayalım. Bakalım neler çıkacak. 5 yazdı. Olsun. O da güzel. 3, 2, 1, 8, 1. Tamam, pek bir şey çıkmadı. Yalnız bu hesabımda çok fazla karakter var. Bakın 41 karakter var. Dolayısıyla şuradan gelecek efsane bir emoji bizi çok mutlu edebilir. Evet, Daryl. Güzel. Yani Brock'un şu okey işareti de gayet güzel. Sadece gözlüklü olan Brock emojisindense bu yani fena değil. Ana hesabıma da iki tane kızgın çıkmıştı. Daryl ve Emz'in kızgını. Olsun, güzel. Hiç yoktan iyidir. Bu hesabımızda ikinci hesabımızı açmış olduk. Hemen üçüncü hesaba geçelim.
Evet arkadaşlar, 3. hesabımla birlikteyiz. Bu hesabımda 3. klanda lider olan bir hesabım. Yine en alt sırada gördüğünüz gibi 9 kupası, 16 kupası var. Şimdi bunda da yine mega kutuyu açacağız. Aynı şekilde de rozet paketini açacağız. Bütün bu yan hesaplarımda Shelly savaşçısını 10 seviye yapacağım. Hatta sizlerin huzurunda arttırayım. Gelen ücretsiz ödülleri falan alacağım. İşte burada elmas kapmaca falan gireceğiz. Şu an o moda açık olduğu için sadece. İlk başta mega kutuyu açıyoruz. 5 yazdı ki her zaman 5 yazıyor. Barley, Nita, Daryl çıktı. Güzel, güzel. Bir tane savaşçı çıkartmayı başardık. Süper Ender Daryl. Gayet güzel. Rozet paketini açmadan önce şuradaki Shelly'yi alalım. Tıklıyoruz. Daryl'ın okey işareti çıktı. Olsun, bu da fena değil. Sadece Shelly olan hesaplarımda Shelly'nin şu kalpli emojisinin çıkacağını düşünüyorum ben açıkçası. Şimdi dilerseniz bir sonraki hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, 4. hesabımla birlikteyiz. Yine bu hesabımda 4. klanın lideri. Yani bu göstermiş olduğum hesaplar bütün YouTube Bilek Gücü klanlarının lideri olan hesaplar. O yüzden açtığım hesaplar zaten. Bütün klanlarımızda yerelde ilk yüzde. Onu rahatlıkla söyleyeyim ki öyle zaten. Dükkana girelim. Evet, burada mega kutuyu açmış mıyım? Vay be, açmışım, görmemişim bile. Zafer rozetlerine tıklıyoruz. Kızgın El Primo, Kızgın Poco ve okey Barley çıktı. Yalnız bu hesaplarımda bayağı bir şey varmış. Onu fark ettim. Yani bir bak 5 tane karakter var. İlginç. Hemen bir sonraki hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, 5. hesaba geçtik. 5. hesapta Bilek Gücü 5 klanında lider. Bu klanımız da yine güzel. Güzel klanlarımızdan şöyle selamlar yazayım. Mesela Argo kullanmış. Argo'nun hemen yasak olduğunu arkadaşlar söylemiş. Dediğimiz gibi saygı ve sevgi çerçevesinde klanlarımızı yönetiyoruz. Mega kutuyu tıklıyoruz. 5 yazdı. Poco, Rosa, Jackie, Daryl, Primo. Bunda da varmış ya. Ben sadece Shelly olduğunu biliyorum da bu 800 kupaymış. Anladım. Bu 800 kupa. Tamam, sıkıntı yok. Zafer rozetlerine tıklıyoruz. Bunu yalnız ne böyle hemen açıldı. Daryl, Carl ve Carl'ın kızgın ve Carl'ın okey çıktı. Şuradaki ücretsizi de açalım. 2 yazdı, 1 yazdı. Bari bu çıkan emojileri de şurada bir tane takım kodu oluşturarak hemen deneyelim. Takım kodu oluşturayım. Şu sohbet aktifleşsin. Nerede bizim emojimiz? Carl'ın okeyi. Güzel. Carl'ı Ranked'ıza kasarken bu olsa fena olmazdı. Bir sonraki hesaba geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki hesaba geçtik. Bu hesabımızda Bilek Gücü 6 klanında lider 98 kişi var gördüğünüz gibi. Buraya da bir selam arkadaşlar yazalım. Yazalımı yazmamam gerekiyor. Selam arkadaşlar. Evet, burada da yine mega kutuyu açacağız. Rozet paketimiz var. Bakalım bunda kaç tane savaşçı var? Ha iyi, bunda 2 tane var. Güzel. Güzel. 6. hesaptan sonra demek ki Shelly'nin... Ay keşke megayı açmasaydım. Rozeti açsaydım keşke. Karakter çıkmasın. Hayır.
Bir yazdım, onda Poco çıktı gördüğünüz gibi. Poco çıkmasın buradan. Hayır be. Aa, yalnız Barley'nin emojisi güzelmiş. Barley'i de ilk defa görüyorum. Poco'nun da okey olanı çıktı. En başta rozeti atacağız arkadaşlar. Bunu hesapların yarısında aktif ettik. Yani hesapların yarısında rozet paketlerini açtıktan sonra belki anladık ama olsun. Sıkıntı yok. Şu geldi. Bir de şu Barley. Güzel. Bayağı hoş, bayağı hoş. Bir sonraki hesaba geçelim. Evet, 7. hesapla birlikteyiz. İlk başta pin paketi abi. İlk başta pin paketi. Hayır ya. <laughs> Shelly'nin okey olanı çıktı. Güzel. Bunda sadece Shelly var. İyi. Şimdi diğer megaları açabilirim. 3, 2, 1 yazdı. Bu hesabımda da yine Shelly'yi fullleyeceğiz. Şuradan Nita'yı da alalım. Yeni savaşçı Nita. Güzel. Çok güzel. Yeni savaşçı abi. Milyon tane Nita çıkartmış olsam bile yine bu Nita'yı alırken hoşuma gidiyor. Karakterin dönmesi harbiden güzel. Şimdi ne yapacaktık? Shelly'yi yükseltelim arkadaşlar. Shelly'yi şöyle bir arttıralım. Shelly'yi arttıralım. Shelly'yi fullleyeceğim zaten. Şuradaki kutuları da açalım. Bir yazdı El Primo. Bir de Leon gelmez mi ya? Nedense Leon savaşçısını böyle efsanevlerin en üst yerine koyuyorum. Niye öyle bir ilgim var Leon'a? Ana hesabımda da yine bir seviye zaten basmadım. 2, 3, 2, 1. Tamam. Hemen 8. hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, 8. hesaba geçtik. Yine ilk başta yaptığımız gibi rozet paketini açıyoruz. Ay ne çıktı göremedim bile. Rahatsız etmeyi al. Takım kodu oluştur. Yine çıkmadı mı? Aa, bu çıktı. Bu güzelmiş. Keşke ana hesabımda olsa ya. Keşke ana hesabıma şu Shelly'ninki çıksa. Shelly'yi şu an kasıyorum. Solo'da. Solo'da kasmak zevkli. 2 yazdı. Poco çıktı. Şimdi Poco'nun güç puanını mı verecek? Her zaman öyle oluyor ki zaten. Daha Poco çıkacağı belli oluyor zaten ilk başta. Ondan öyle yapıyor. Evet, 8. hesaptayız. Hemen 9. hesabımıza geçelim. Evet, selam arkadaşlar. 9. hesaba geçtik. Hemen rahatsız etmeyi alalım. Bu hesapta yine 9. hesabımızın lideri 22.000 kupa açık. 22.000 kupa açıksa sondaki arkadaş 23.000. Güzel. Yani bu klanla arkadaş ilgilenmiş. Yani yetkili olan arkadaşlar güzel ilgilenmiş. Kupasını iyi ayarlamış. Dükkana giriyoruz. Savaşçılardan ziyade ilk başta. Aa, bu alınmış mı? Hangi şey bu? Hangi hesap bu? Bu ne ara almışım? 9. Abi almamış olmam gerekiyor ama. İlginç yani. Az önce mi aldım? Hiç haberim bile yok. O zaman bari şuradaki şeyi açalım. Kutuyu açalım. 3, 2, 1 yazdı. 10. hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, 10. hesaptayız. Bu hesapta kaç tane var? Keşke Barley'i almasaydım. Barley'i almamış olsaydım çok daha güzel olabilirdi. İnşallah Barley çıkmaz. Hayır ya. Shelly'nin kızgını, Barley'nin kızgını. Barley olunca Barley çıkma ihtimali de olduğu için daha yüksek şeyler atıyor. Rosa geldi. Şimdi Rosa'nın güç puanı mı? Anladık artık, ezberledik ya. 10. hesapta 10. klanda başkan olan hesabımız. Burası da 97 kişi. 10. hesaptayız. 11. hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, 11. hesabımıza geçtik. Artık şu Shelly'nin kalpli olanı lütfen çıkar mı? Hadi.
Hayır, yine okey çıktı ya. Şaka mı bu? Mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 2 yazdı. 1. Yine El Primo. Bundan da bir Leon çıkmadı. 10 tane açtık. Yalnız çıkma ihtimaline bakar mısınız? Dükkana girelim. Da savaşçılardan El Primo'yu tamam seçtik bunu. Ücretsiz, tamam bunu da alalım. Şuradan mega kutudan oranına bakabilir miyim ya? Efsanevi çıkma oranı yine fena değil. 0.1138 de yine çok da kötü değil. 11. son hesaba geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 12. ve son hesabımızla birlikteyiz. Bu hesabı az önce açtım. Keşke Barley'i almasaydım burada. Dükkana giriyoruz. Rozet paketine tıklıyoruz. Hayır, yine mi Barley'nin şeyi çıktı? Ama yalnız çoğunlukla Shelly'nin farklı emojileri çıktı bizlere. Bir yazdı El Primo. Yine El Primo çıktı. Güzel. Yalnız bu hesaplarımıza yine bu tarz gelen ödülleri almaya çalışacağız. Savaş kutusunu da açıyoruz. 2 yazdı, 1 yazdı. Yukarıdaki de kutuyu açalım. 2 yazdı, 1 yazdı. Güzel. Bu hesabımda 12. hesabım, 12. klanın hesabını da şimdi açmış olduk. Evet arkadaşlar, bu videoda bütün hesaplarımızda oyundaki bu gelen ücretsiz mega kutuyu ve yine gelen ücretsiz pin paketini sizlerle birlikte açmış olduk. Güzel video olduğunu düşünüyorum. Yani 12 tane farklı hesaptan, yani 11 tane farklı hesaptan, aynen 11 tane farklı hesaptan pin paketlerini ve mega kutularını açıp içerisinden çıkan artık karakterler, işte rozetleri falan sizlerle paylaşmaya çalıştım. Yani şunu anladık videonun sonunda, o kadar ihtimali düşük oluyor ki şu kalpli emojilerin çıkmasının. Hakikaten çok çok zor. Sadece ikinci hesabımda şöyle güzel bir tane şu Colt'un piyu piyu yapan emojisi var. Onun dışında da başka da bir emojimiz hiçbir hesabımızda adam akıllı yok. İnşallah çıkar. Çıkan arkadaşlar varsa güzel pinleri yoruma yazarsa biz de onların yorumunu görürüz. Heyecanını ve sevincini bizlerle paylaşırsa biz de mutlu oluruz. Evet, videonun sonuna geliyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşürüz hepiniz. Hoşçakalın.